Astropikal bahçemden herkese sevgiler. Ee, hobi alanlarımdan bir tanesi olan sukulentlerle ilgili e, videoma sonunda sıra geldi. E, aslında hobimin e, büyük bir kısmını sukulent ve kaktüsler de kaplamaktadır. E, dolayısıyla e, bugün de sukulentlere sıra geldi. E, şimdi sukulentlerin hepsini e, bu videoda tanıtmam e, çok uzun bir süre alacağı için sadece bir kısmını tanıtarak e, yeni almış olduğumuz bir sukulentimizin e, toprağı nasıl olmalı, e, saksısını nasıl değiştireceğiz, sukulentleri nasıl çoğaltabiliriz, e, kaç çeşit yöntemi var, e, sukulentler hangi havayı severler, nasıl sulamalıyız? E, bu tür genel bilgileri de sizinle bu videoda paylaşmak istiyorum. E, öncelikle e, gördüğünüz gibi e, ben e, sukulentlerimden bazılarını sizin için e, bu videoda göstermek amaçlı buraya dizdim. Bunların zaten birçoğu sizlerde de var, sizler de biliyorsunuz. Fakat benim YouTube kanalımdaki yorumlar kısmında bir takipçim sukulentlerle ilgili ayrıca bir video rica etti. Zaten ben de çekecektim. Hazır böyle de bir istek olunca bir an önce çekme isteği oluştu. Şimdi burada gördüğünüz gibi Perle Nürnberg'imiz var. Bu sukulentlerin içinde olmazsa olmaz bir sukulenttir koleksiyoncular için. Perlemiz daha çok o dış mekanda yaşar. Yani kışın iç balkonlarda da yaşayabilir soğuktan korunmak için. Özellikle soğuk iklimlerde, özellikle bahçede değil de kapalı balkonlarda tutarsanız bitkinin gelişimi sağlıklı bir şekilde olacaktır ve yazın da formunu koruyarak büyümeye devam edecektir. Yine onun şu ön kısmında da ben yapraktan büyüttüğüm, yani yaprak kopararak ve yatırarak büyüttüğüm bir yavru var. Bunu ben Eylül ayı gibi bu yaprağı yatırmıştım. Bu yaprak tepside köklendi. Küçük küçük yapraklar vermeye başladı. Ve sonrasında ben onu yaprağını, daha doğrusu ana yaprak var. Hani yaprağı yatırıyoruz ya, o yatırdığımız yaprağı belli bir süre sonra keserek o yavruyu bebek, bebek sukulenti ayırarak bu şekilde toprağa ekerek bu boyuta getirdim. Arkasında tekrar yine siyah prens dediğimiz ayrıca bir nadir tür bir sukulent var. Bu gördüğünüz gibi güneşi gördükçe kararan türde bir sukulent. Bu sukulentin de bakımı çok kolay. Bunların hepsi benim evimin dış dış cephesinde cam üstünde duruyorlar.
Bugün e, bu sukulentimizin sizinle birlikte saksısını ve toprağını değiştireceğiz. E, yine arkada sedum cinsi olan e, gül formunda bir sukulentim var. Bu çiçek açtı. Ben normalde aslında bu çiçekleri kesecektim fakat kesmek istemedim. Hani bazen bu, bu formları bozmadığımız zaman daha güzel <laughs> görsellikleri de oluşabiliyor. Fakat ben bunları daha sonra keseceğim ve tekrar eski formuna ulaşacaktır. Bakın gül şeklinde minik minik bir sürü de yavruları var. Bu sukulentim de çok arsız. Hemen tutu, tutar ve büyür yani. Yine biz sukulentçilerin çok sevdiği türlerden biri olan pulvinata. Bu pulvinata dört derece soğuğa kadar bahçede durabiliyor. Ben zaten hava durumunu devamlı takip eden biriyim. Hava durumuna göre bu sukulentlerimin ve kaktüslerimin gerekirse konumlarını değiştiriyorum. Battaniye ile örtülecekse, yani don olacaksa özellikle battaniye ile üstlerini örtüyorum bahçedekilerin. Çünkü bunları da korumamız gerekir. Bu kadar emek veriyoruz, maliyetli, para harcıyoruz, vakit harcıyoruz. Bunları da boşa çıkartmamak adına özellikle kışın bahçede olan sukulentlerinizi kar yağdığında ve don olduğunda lütfen üstlerini battaniye ile örtelim. Üşenmeyelim. Hatta ben size şöyle de bir anımı anlatayım. İşte Türkiye'deyken bir kış döneminde kar yağmaya başladı ve o gece don olacağını ben takip etmiştim. Sukulentlerimin hepsinin üstünü verandada battaniye ile örttüm. Fakat <laughs> bir saksım zeytin ağacımın dibinde bahçenin ortasında kalmış. Ben onu unutmuşum. Ee, yani öyle bir şey ki e, sabaha karşı dörttü. Şöyle birden bir şeyle uyandım. Saksımın bir tanesi ağacın altında kaldı. Ee, o böyle bir anda rüya gibi göründü. Ben hemen <laughs> uyandım o karda kışta sabaha karşı bahçeye gittim. O saksımı alarak yine verandama battaniyenin altına aldım. Yani bu işi yani o kadar severek yapıyorum ki artık <laughs> rüyalarıma bile e, kar altında unuttuğum saksımda geliyor. Bu birçok kişiye de oluyordur aslında. Unuttuğumuz şeyler bazen rüyada da hatırlatılabiliyor. Ya da bana öyle oluyor, bilmiyorum. Ben bu şekilde bir şekilde haberdar oluyorum Allah tarafından diyeyim. Bir tane de benim varyete para ağacım var bakın. Bakın ne kadar güzel görseli. Yaprakları kırmızı kırmızı oldu. Ee, bu nasıl oldu arkadaşlar? Şöyle, ben bunu yaklaşık iki haftadır hiç sulamadım. Ve güneşin, e, güneş gören bir cephede. E, sulamadığım için bu güneşi de görünce böyle bir daha çok kızardı. Normal türü zaten böyle varyete. Fakat daha da güzel oldu renkleri. Bakın. Yani e, sukulentler aslında sulamak, e, sulamamaktan değil de sulamaktan ölen e, bitkiler. Yani sukulentleri çok sulamayacağız. Çünkü çok suladığımız zaman e, o gövde kısımlarından çürüme de yapabiliyor. Ve yapraklar da zaten zamanla kendi kendine gövdeden ayrılarak Bozuluyor sukulentler. Yani az sulayacağız. Ee, sabah güneşi gören bir cephede konumlandıracağız. Sabah güneşi görmeleri yeterli. Çünkü yazın güneş o kadar keskin oluyor ki sukulentlerin yapraklarında yanmalara sebep oluyor. Yani bu yanıklık zaten böyle e, hani güneş çok olsa birkaç gün sonra o yapraklarınızın üstünde siyah siyah çürüme ya da pas e, rengi gibi bir renklenme olacaktır. Ya da e, siz mesela hava çok sıcak diye e, toprakta e, yani sukulentiniz de kurumuş diye sukulentinizi sula, sularsanız eğer e, güneş e, doğu nasıl diyeyim güneş yükselmeye başladıkça ve o sıcaklık derecesi arttıkça sukulent yapraklarınızın üstündeki o damlacıklar yine sukulentinizi yakacaktır yapraklarını ve görüntüsünü bozacaktır. Benim size tavsiyem güneş battıktan sonra sukulentlerinizi sulamanız. Zaten her çiçekte de böyle bir temel bilgi vardır. Çünkü siz sabah sularsanız güneş yükselmeye başladıkça sıcaklık artacak. Sıcaklık arttıkça saksınızın da o toprağının sıcaklığı arttığı için kökler yavaş yavaş haşlanacaktır. Haşlandığı için de sukulent veya diğer çiçeğiniz ne olacak? Bozulacaktır. Bu nedenle sıcaklık derecesini dengelendiği saatlerde sulamamız lazım. Yani güneş battıktan sonra. Gece de sulayabiliriz. Ee, yani e, dediğim gibi e, sukulentler çok narin bitkiler. Kaktüsler gibi fazla sulamaktan ölen bitkilerdir. Zaten sukulentler de e, sizin bildiğiniz gibi yapraklarından da havanın nemini alarak da beslenirler. Yani e, sabaha karşı bilirsiniz e, şey olur, çiğ düşer. Ve çi-, o çiğ de zaten sukulentlerin e, sulanmasını sağlar. E, bir de e, sukulentlerde e, yaprak e, kısımları su tutar. Yani e, sukulentimizi biz sulamasak bile bu görmüş olduğumuz etli yaprakların içi hep su. Dolayısıyla kökleri de bu yapraklar besliyorlar. Yani biz sakın şöyle üzülmeyelim. İşte ben iki hafta tatile gideceğim. Tatile gittiğimde e, sukulentimi kime emanet etmeliyim? Emanet ettiğim kişi bakabilecek mi? Yani bunu düşünmeniz aslında çok da gerek yok. Tatile giderken balkonunuzun e, işte e, hafif güneş alan ya da gölge olan, gölge olan kısmına sukulentinizi konumlandırıp tatile gitmeden önce sulayıp giderseniz hiçbir şey olmayacaktır. Kaktüsler için de aynı şey geçerli. Sadece hani bazen Bir şekilde hava şartlarından dolayı fırtına olabiliyor, rüzgar olabiliyor, işte saksımız küçük olabiliyor. Yani dolayısıyla o saksı o rüzgarın etkisiyle düşebilir. Düştüğünde de e, bitkiniz zarar görebilir. Hani bu tür güvenlik önlemleri alırsanız hiçbir şey olmayacaktır. Çünkü bana bu tarz sorular çok geliyor Instagram D M'ye. E, işte tatile gideceğim. E, işte Nilüfer Hanım, siz tatile giderken ne yapıyorsunuz? Ben şimdi e, Temmuz ayında Türkiye'ye geleceğim. Ve dolayısıyla buradaki sukulentlerim ve kaktüslerimin hepsi burada kalacak. Yani yanımda götürme imkanım yok zaten. Ne yapacağım ben? E, şu anda kaktüslerimin ve sukulentlerimin hepsi bahçede. E, gördüğünüz gibi salonum müsait ve bu görmüş olduğunuz arkamdaki cam, cam kısmına, yani şu camın etrafına hepsini dizeceğim. Gitmeden önce de sulayacağım ve Allah'a emanet edeceğim. E, şimdiye kadar her tatile gittiğimde bu şekilde yaptım ve hiçbir zaman da hiçbir bitkimi kaybetmedim. E, iyi düşüneceğiz, iyisi olacak. E, açıkçası hiç e, korkmayın sevgili arkadaşlar. Tatile giderken bu dediğim şekilde yaparsanız, yani güneş sıcaklığının e, daha düşük olduğu kısımlarda konumlandırıp tatile giderseniz hiçbir şey olmayacaktır. Çünkü sukulentler ve kaktüsler gövdelerin, gövdelerindeki e, nüfus, nüfuz etmiş oldukları o suyla zaten besleniyorlar. Dolayısıyla e, sulayacağız. E, dediğim gibi konumunu da e, hafif gölge ya da e, gölge de olabilir. Çünkü yazın çok sıcak var. Bu şekilde konumlandırıp Allah'a emanet edip tatilimizi yapacağız ve döndüğümüzde de hepsini coşmuş bir şekilde bulacağız. Şimdi bugün e, dediğim gibi sukulentlere ayırdım. Önümde de e, diğer sukulentleri görüyorsunuz. E, bu videonun akabinde ben bir e, sukulent aranjmanı yapacağım. Dolayısıyla e, o nedenle de önden bir tanıtımını yapmak istedim videomun. E, bu aranjmanda kullanmış olduğum e, objeleri de kendim evimde geri dönüşüm yaparaktan e, bunları yaptım. Umarım e, beğenirsiniz e, bu aranjmanımı da. E, dolayısıyla şimdilik e, bu e, saksıdaki çiçeklerimin, sukulentlerimin hepsini ayrı bir tarafa alayım. Diğer videoda kullanacağım çünkü bunları ben. Şimdi sukulentleri nasıl çoğaltırız? Sukulentleri çoğaltırken e, dediğim gibi e, bir tohumdan üretmek var. Fakat tohumdan üretme bizim için e, çok çok zor bir işlem. Bunlar daha çok ziraat mühendisleri ve seraların yapabileceği bir yöntem. Ben açıkçası tohumdan üretimi tavsiye etmiyorum size. Çünkü internette satılan tohumları aldığınızda da siz bunu tohumları ektiğinizde de zaten çıkmadığını göreceksiniz. Çünkü bunların belli bir şeyleri var. Yani üretim sistemleri var. İşte hormonları var. Maalesef biz bunları hani evimizde Sağlamamız hemen hemen imkansız. O nedenle hani bu şekilde uğraşmak ve vakit kaybetmek yerine hazır üretilmişlerini <laughs> alabiliriz. Diğer yöntem de yapraktan çoğaltma. Ben yapraktan çok çoğaltım yaptım ve hiçbir zaman da pişman olmadım. Her zaman da bereketiyle arta arta çoğaldılar. Yapraktan çoğaltma aslında çok basit bir yöntem. Mesela ben dün şu sedum tarzı, yani nerede? Şu, evet şu. Şunun yapraklarını hafif o dip kısımlarındakileri budadım. Hatta budamam çok faydalı çünkü o budadığım, yani bu yaprakları budadığım yerden ayrıca yavrular gelecek. Bunları da bu şekilde işte bir e, plastik kabın içinde işte kağıt havlu yaydım. Bu yapraklarımı da e, güneş görmeyen gölge bir yerde konumlandırarak e, köklenmelerini takip edeceğim. E, bu köklenme yaklaşık bir ay sürebilir e, ya da e, üç hafta da sürebilir. Hani o daha çok evimizin nem durumuyla da alakalı. Bunları hiçbir şekilde fıs fısla sulamıyoruz. Bu şekilde köklenmelerini bekliyoruz. Köklendikten sonra zaten yavaş yavaş yaprakları çıkacaktır ve bebek sukulent olmaya başlayacaklardır. E, bu şekilde budadığımız yaprakların ikinci aşaması da e, şu şekilde olacak, bakın. Yani kök ve üstünde de minik minik yapraklar, yani bebekler şunlar ve kök. Ben bunları bahçemden topladım size aşama aşama gösterebilmek için. Farklı cinsler fakat aynı şekilde, yani büyüme e, şeyi e, süreci bu şekilde olacak. E, diğer bir çoğaltma şekli de kelle uçurarak. Ben mesela bunu bu sabah uçurdum. E, niçin uçurdum? E, bunu da çoğaltmak istiyorum. Bakın şu şekilde direkt koparttım. Bunu bu şekilde tuttuğumda yani e, hani diğer yapraklar gibi burada da bekletebilirim. Ya da bunu kuru bir toprağa direkt ekebilirim. Direkt ektiğimiz zaman da kesinlikle sulamıyoruz. Yani bir hafta kadar ektiğimiz yerde sulamıyoruz. Bir hafta sonra yavaş yavaş sulayabiliriz yine akşamüstü ya da güneş battığında. Gece de sulayabiliriz dediğim gibi. E, hatta bunu e, budadığım yerden ekstradan yanlarından yavrular çıkacak ana gövdeden. Yani çoğalmış olacak. E, bu şekilde de e, şöyle bir gül de buketi gibi bir şekil alacak. Diğer ana gövde, ama bu değil. Bu tek olarak bu şekilde büyüyecek. Diğer bir yöntem de e, şu şekilde, hani az önce de bahsettiğim kelle uçurma demiştim. Ben e, iki ay önce e, bunun kellesini uçurmuştum bakın. Kellesini uçurduktan sonra ana gövde tek bir sopa şeklinde kalmıştı ve ana gövdenin her yerinden bakın minik minik yavrular çıktı. Yani bir de bin oldu diyelim.
Bu da bu şekilde ol-, olacak, büyüyecek yani. Yine, e, ya-, şey yapmıştım ben, yine yaprak budamıştım ve yatırmıştım. Bakın görüyor musunuz? Nasıl güzel bir form almış. Bakın bir, e, gövde var ve bir gövdenin üstünde de birden fazla bebek var. Bakın şu, şu, şu şekilde. Bunu da bahçeden söktüm. Ya bunun bir pro şey yok, sıkıntısı yok. Ben bunları birazdan yine yerine ekerim. Bunlar yine birazdan büyürler. Ben size aşama aşama göstermek için bu şekilde bunları, e, şey yaptım. Yerinden söktüm ama hiç problem değil. Bunlar çok çabuk kendini toparlayan bitkiler. Yine az önce mesela şu oviferumum var. Bu mavi oviferum. Bu da az önce, e, ben işte buraya yerleştirirken bir tane yaprağı düştü. Bu da çoğalacak. Bunu da buraya atıyorum. Bu şekilde sukulentlerimiz çoğalmalarını yapıyorlar. Şimdi ben, e, yaklaşık üç ay olmuştu bu sukulentimi alalı. Bunun videosunu çekeceğim diye, e, hiç ellemedim ve artık, e, iyice büyüdü. Bu saksıda da devam edebilir aslında ama ben, e, buna daha sağlıklı bir toprak hazırladım. O toprakta, e, büyümesini istiyorum. Şimdi toprağımı alayım. Bunun içinde yine daha önceki videolarımda da size paylaştığım gibi bahçe toprağı, e, yani buna çiçek toprağı da diyebiliriz. E, perlit, e, biraz da şey kattım. E, bu yavaş salınımlı gübrelerden kattım. E, çünkü bu aldığım toprakta yavaş salınımlı gübre yoktu. Daha e, maliyet düşük bir toprak aldım. Evimde de yavaş salınımlı gübre vardı. Bunları birleştirdim. E, bu şekilde bir toprak karışımı hazırladım. E, bu toprağın en büyük özelliği geçirgen olması. Kaktüs ve sukulentler için bu must bir kural, yani zorunlu olması gereken bir toprak türü. Eğer siz direkt bahçe toprağına ekerseniz sukulentin kökleri, e, şey olacak, sıkışacaktır. Çünkü bahçe toprakları yapı olarak suyu gördükten sonra biraz daha böyle betonlaşabilen bir, e, şey türü, toprak türü. O nedenle biz bu şekilde bir karışım hazırlarsak sukulentimiz çok, e, rahat bir şekilde büyüyecektir. Şimdi hemen ekimine başlayalım. Ben, e, hem, e, saksısını değiştirme istememdeki nedenlerden bir tanesi de kök gelişimini de incelemek istiyorum. Çünkü eğer kök gelişimi, e, düzgünse, hastalık yoksa, mantar yoksa bu sukulent, e, gelişimini, e, sağlayacaktır. Ya bunun için analiz yapacağız açıkçası. Hem toprağı değiştireceğiz hem de bir analizini yapacağız. Şimdi bunu biraz çıkartmam <laughs> zor mu olacak yoksa biraz zorlandım. Heh, çıktı, evet. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi kak-, şeyin, e, sukulentimizin kökleri gayet sağlıklı.
Evet, inceliyorum ben bir yandan da. Evet, bakın çok sağlıklı bir sukulent. Şu şekilde dolgun, etli. Ee, bunun ismi de Pachyvereum. Ee, benim görselini çok beğendiğim bir sukulenttir. Bu kışın mesela pembe pembe olur üst kısmı. Zaten sukulentler biliyorsunuz, biliyorsunuz ısıya göre e, renk değiştiriyorlar. Özellikle mesela bu pulvinata e, şeyde e, yani mesela yağmur yağdı geçen hafta. Biraz hava serindi. Sonra birden güneş açtı. Hava ısındı, bu rengi aldı. E, görseli çok güzel bir e, sukulenttir o da. Ben şöyle yapıyorum. Direkt bunu bu şekilde toprağa ekmiyorum. E, biraz kökünü buduyorum açıkçası. Bunu elimle yapıyorum şu şekilde. Yine bir yandan da bakıyorum. Belki solucan bir şey olur. Malum bahçedeydi bu. Hemen şöyle bakıyorum. Hiçbir şey yok. Gayet güzel. Kökleri canlı. Bu şekilde buduyorum kökünü. Bu yani kökünü budamak faydalıdır bitkilerde. Ben bunu sardunyalarda da yapıyorum. Sardunyaları ekerken de e, bu şekilde köklerini buduyorum. Böylece e, e, freshlenmiş oluyor. Yani yenilenmiş oluyor ve köklerini tekrardan böyle yeni yeni kökler e, şey yaparak, çıkartarak bitki gelişimini e, daha sağlıklı yapıyor. Şimdi toprak karışımını da aldım. Yine elimle şu şekilde, şunu şuraya koyayım. Ben iki elimle yapayım. Tek elle zor olacak. Şu şekilde ortasından şöyle açtırıyorum yanlara doğru. İşte ne kadarsa göz kararı saksının şeyi, çıkarmış olduğumuz bitkinin saksı çapı, ona uygun şöyle elimle açtırıveriyorum. Bunu neden yapıyorum? Ee, hani bu şekilde yapmazsam, yani açtırmazsam, e, hani direkt e, işte sukulenti koyup tekrar etraflarından toprak koymaya çalışırsam bu sefer sukulentin yaprakları kirleniyor. Aralara işte topraklar giriyor, taş giriyor. Onları almaya çalışıyoruz bu sefer. Onları almaya çalışırken yaprakları kırılıyor. E, bu sefer hani hem bitkinin formu bozuluyor hem de daha zor oluyor. Çünkü o yanlarına tekrar toprağı koy, ellerine bastırmaya çalış, işte, e, işte parmaklarımız giriyor, <laughs> girmiyor. Ama ben bu şekilde daha kolay bir yöntem buldum. Direkt böyle şak diye oturtturuyorum. Bakın işte oturdu. Yanlardan da böyle parmaklarını hafif verevine verevine bastırıyorum. Ve oldu. <laughs> Bakın direkt yerleşti. Hiç uğraşmıyoruz arkadaşlar. Bakın nasıl, ne kadar da güzel oturdu şak diye. Her şeyin püf noktasını insan zamanla buluyor. Çünkü insanın hobisi olunca Böyle bir anda e, hani şak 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 tüm şeyler geliyor. E, şeyler, fikirler ve uyguluyorsunuz. Bakın hiç uğraşmadım ve e, sukulentim tertemiz. Yeni saksısına kavuştu. Şimdi ben bunu sulayacak mıyım? E, ben bunu şu anda sulamayacağım. E, bunu yarın sulayacağım. E, niçin yarın sulayacağım? E, sukulentim zaten e, ben elimle de zaten köklerini e, şey yaparken, budarken hissettim. Islaktı, hafif nemliydi. Gerek yok. E, yarın sulasam da olur. E, yeni toprağına çünkü o kökler e, empoze etsin. Bunu bu şekilde dikmiş olduk. E, bir de e, şunu tavsiye edeceğim ben size. E, sukulentlerin e, hani unlu bit ya da böcek sarması ya da mantar olması durumunda ben e, Türkiye'deyken şey yapıyordum. Ziraate gidiyordum. E, hani bu bizim Tarım Bakanlığı'na bağlı olan e, ziraatin şubeleri olur her ilde. E, ben ne yapıyordum? E, mesela bu böcek sardı diyelim. Hemen bu saksıyı da alarak ziraate gidiyordum. Orada e, ziraate diyordum hani ben buna hangi ilacı kullanabilirim? Hemen oradan, çünkü onlar bilgililer bu konuda, hemen en uygun ilacı veriyorlar ve kullanıyordum. Açıkçası bana hani çok marka soran arkadaşlar oluyor. Hani unlu bitte ne kullanıyorsunuz ya da böcek sardı küpelimi ne yapabilirim gibi. Ben direkt e, ziraat mühendisleri tarafından hazırlanmış olan ziraatin ilaçlarını kullanıyorum. Siz de güvenip lütfen ziraate gidin ve e, bilgili olan kişilerden bu ilaçları alarak bitkilerinizde çekinmeden kullanın lütfen. Sukulentlerle ilgili e, şunu da söyleyebilirim. Sukulentleri e, yazın e, çok güneşte bırakmayın lütfen. Çünkü güneşte bıraktığınız zaman, yani öğleden sonra güneşi eğer görüyorsa sukulent, hem e, rengi değişecektir, e, hem de e, o formu bozulacaktır. O nedenle sabah güneşi görsün. E, sulamasını da dediğim gibi akşamüstü güneş battıktan sonra ya da gece yapabilirsiniz. E, bu şekilde yaparsanız e, çok mutlu mutlu büyüyeceklerdir. Ha, ben e, bir şey unutuyordum. Bir şey daha göstereceğim size. Bakın size ne göstereceğim. Tatam. Bakın. Ben e, bu yaprakları e, Türkiye'deki sukulentlerimden buraya getirdim. E, Eylül ayında bu yaprakları bu şekilde serptim. Ve şu anki durumu, yani Eylül'de serptim. E, bugün ayın kaçı? yedi Haziran iki bin yirmi bir ve durumları bu. Burada çok değerli türler var. Ee, özellikle Karadeniz Ereğli'de Cemo sukulent vardır. Çoğu sukulent e, severler, kendisini bilirler, tanırlar. Buradan da ona çok selam ediyorum. E, can dostumdur o da, sağ olsun. Buraya gelmeden önce de yüz yüze tanışmak nasip oldu. Çok mutlu oldum. E, dolayısıyla e, Ondan almış olduğum sukulentlerimin yapraklarını yatırdım. Ha bir de Gezgin'in sukulent bahçesi vardır Instagram'da. Sağ olsun Cemo Sukulent'le ikisi birlikte beni bir ziyaret etmişlerdi. Çok onur duymuştum. İnşallah Türkiye'ye gidince yine buluşacağız, yine görüşeceğiz. Çok isterim. Evet, <laughs> yine uzattım lafı ama kusura bakmayın. Hani bunlar da hep anılar açıkçası. Hani e, her şey bir şeye vesile oluyor. E, bakın ben bunu size yakından da göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi hepsi sağlıklı bir şekilde büyüdüler. Bakın, yani sukulent çoğaltmak çok basit. Yani çok basit. Bakın kimisinin yapraklarını ben kesmemişim, görüyorsunuz ana yapraklarını. Yani o ana yaprakları hangileri? Hemen göstereyim. Mesela şu, bakın şu. Şu. Buna, pardon bakın şu. Gösteremiyorum kimisini belki ama şu. Bu ana yaprakları ben keseceğim. Mesela şu. Yani şu. Şunlar. Bunları kestikten sonra şu bebekler daha hızlı büyüyecektir. Çünkü artık bu bebekler sulamayla büyüyebilir. Yani bu şu ana yapraktan artık suyu almıyor. Topraktan alıyor. Normalde bu bebekler küçük olmuş olsaydı bu ana gövde yapraktan su besin almış olacaktı. Benim daha önceki videomda bahsetmiştim hatta. Bir arkadaşım için sukulent yapraklarını ekmiştim. O videomda da bu detayları paylaşmıştım. Evet, sukulentlerle ilgili şu anlık paylaşacağım bilgilerim bunlar. Zamanla eğer farklı bilgiler de aklıma gelirse sizinle de bu videoları çekerek paylaşırım. Şimdi arkasından yeni bir videoma geçeceğim. Az önce gösterdiğim sukulentlerimle güzel bir aranjman yaparak sizlerle bunu paylaşacağım. Kanalıma abone olup soru ve yorumlarınızı bu kanalımın altındaki yorum kısmına yazarsanız çok çok memnun olurum. Değerli vakitinizi ayırarak benim bu videomu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.